BTTG Gaming'den, BTTG tam kadrodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'ta en kötü crosshair ile bir maç oynayacağız. Hemen crosshair'i ayarlayalım. Evet, şu an bu benim crosshair'im ve bunu ne kadar kötü yapabilirsek o kadar kötü yapacağız ve maça gireceğiz. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi crosshair'i yaptık. Bence cidden çok kötü oldu. Şimdi oyuna geçelim. Evet, ben Jett alıyorum ve Jett'le en kötü crosshair ile oynamaya başlıyoruz. Sizin için Ranked'da girdim. Ranked'da bu riski alıyorum. Evet, cidden şu an hiçbir şey göremiyorum crosshair ile. Ayda headshot attım direkt.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, beni izliyormuş oradan.
Yo, what up?
Hello.
Can you hear me?
Yes.
Nice.
Evet, maçta İngilizler var. İngilizlerle oyundayız. Belki de İngiliz değildir. Bilemeyiz.
Şimdi.
Evet, ikinci killimizi de aldık. Ah be. Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olmayı unutmayın aşağıdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Good job boys.
It's very good, yes.
You see my crosshair? Or no?
Actually, no, I see only my own.
Ah, okay. I have very good crosshair. Eh? It's very good.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike aldım.
Tek tabanca.
<laughs> Yazdığına bakın aşağıda. <laughs> Report this Jett yazdı. Oyunda böyle bir crosshair var. İstediğini yapar. Ben de bununla oynamak istedim yani. Evet, ultimizi açıyoruz. Burada yok mu birisi? Bu neydi? <laughs> Jett'in buradan sesi geldi. Burada bir yerde. Nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Where? Arkamızdan çıkmış. Ah hayır ya.
Adamların bazıları bana sevindi biliyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Ama
Ulti açmış ki ben hiç fark edemedim. Yine ölen biz olduk. Olmadı bu.
Spike düştü. Spike bende.
mallara bak ya. Gittiler orada öldüler. Ben yalnız başıma gideceğim.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
En rahatı yalnız başıma gideyim ben.
Ah çok kötüyüm.
Tertemiz.
Çok kötü bu crosshair. Çok kötü. Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, çok kötü, çok. Evet, vurduk.
Spike aldım. Spike yerinde.
Kaç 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 kaç.
Güzel. 6'ya 8 yap. Ah ah ah, çıktım buradan da çıktım. Geç geç geç. Aç ultiyi. Gelin lan.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Spike yerleştirildi.
Olmadı be. Evet, ikinci kill'imi aldım. Üçüncü kill. Ah, bir tane Reyna oradaymış.
Bir düşman kaldı.
Round'u kaybettik.
Evet, Reyna dostum ne oldu? Reyna da gitti. Çok fenayım. Ah, bu olmadı ama tam attığı oku. Ben buradalar. Back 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 back.
Burası.
Ya ya ya. Arkası. Burada birisi var. Reyna burada.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Nereye gitti bu?
Çekilin yolumdan. Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Ya of. Evet. Müthiş bir refleks. Mi mi mi.
Orada.
Okey. Senin ben. Round'u elimden aldı. Orada müthiş bir refleks ve bir round kazandırdım. Evet.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Bir round aldık. Ne cidden 18 kilim var. Şaşırdım. Direkt buraya geçeceğim. B'de var. Bunu anlamış olduk. Risk ettim biraz ama bu neydi? Ok. O ok. Karşıdaki Sova iyi oynuyor cidden. Ah, benim hatam. Ölecek bu da. Aa, Reyna içeri girmedi. Mal ya. Yaptığına bak. Çok büyük mallık yaptı.
Kaçış yok.
Ah, bizimki gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birimiz daha gitti. AFK zaten. Yazalım direkt.
Evet, kaybettik. AFK diyorum, gidip vurmuyorlar ya.
Spike yerleştirildi.
Cidden saçma. Evet, neyse. Heh, vurmaya geldiler. Evet, bugünkü videoda
Saldıranlar kazandı.
en kötü crosshair ile bir maç oynadık. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Gümbür gümbür geliyoruz BTTG olarak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.